Normalde her videoma herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz diye bir giriş yapardım. Ama bu videoda hiç içimden gelmiyor. Zaten bu video öyle bir, o tarzda bir video değil. Bu videoda kendimden ya da yaşadığım bazı şeylerden, e, ailemden vesaire bahsetmeyeceğim. Bu videoda e, geçen hafta İzmir'de olan bir depremden bahsetmek istiyorum. Geçen hafta aslında bu videoyu çekmeyi düşünüyordum ama biraz erken olduğunu e, hissettim yani. Hem sizin kimsenin hani o şeyde hani o şeyde böyle şeyleri izleyemeyeceği için ve ben de gerçekten çok böyle etkilendiğim için. O yüzden şimdi çekmeye karar verdim. Gerçekten çok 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 büyük geçmiş olsun bütün İzmir'e, tüm Türkiye'ye, dünyaya. Gerçekten o kadar zor günler geçiriyoruz ki haftalardan beri yani. Gerçekten hani kendim yaşamış gibi anlıyorum. Tamam, ben İzmir'de o anda, o deprem olduğu anda hani birebir hani insanlarla aynı şeyi yaşamadım ama hani en az insanların ne yaşadığını, hayat, insanların yakınlarını kaybetmelerini, işte Elif'i, Ayda'yı, o mucizeleri, onları dile getirmek istiyorum. Gerçekten hani kendimi yerine koyuyorum. Hatta izlerken bile o şeyleri, görüntüleri falan bile kötü oluyorum. Hatta gece bile, e, hatta o gece yağmur falan yağıyordu. Gök gürültüsü falan bir şeyler vardı. O zaman bile ben bile artık halüsinasyon mu diyeyim, hani sanki deprem oluyor hissi gibi bir şeyler yaratıyordu. Hani psikolojik ben baskı gibi, hani sanki yine olacak gibi, burada da olacak gibi. Gerçekten çok çok üzgünüm. Gerçekten çok zor bir şey. Hani geçmiş olsun deyince de geçmeyecek. Onu da biliyorum. Yani burada avutmak, ay geçecek, bir daha olmayacak falan diye cümleler kurmak istemiyorum. Ama e, ama gerçekten çok üzgünüm yani. Bütün Türkiye'ye, bütün ailelerini, yakınlarını kaybeden herkesin başı sağ olsun. Gerçekten şu mucize olayına da bazen mesela çok tepki veriyorlar. Hani bu kadar enkazın, enkazın altında kalan insanlar, ne, bunun neresi mucize falan diyenler oluyor ama gerçekten e, çok da katılıyorum aslında. Ama hani o enkazın altında, o dolabın içinde sıkışmış kalmış ve çok hani günlerce so- sonra bulunmuş bebekler vardı gerçekten. O itfaiyeci abinin elini tutan kız, el, Ayda'ydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Yani bana göre bir mucize. Tabii ki hani enkaz altından çıkarılmış kişi mi mucize diyeceksiniz ama ben mucize olduğunu düşünüyorum. Tabii ki onlar enkaz altından kur, kurt, kurtulul, ay Söyleyemedim, kurtuldu ama hani aslında şu an hani yani ileride belki de yani belki de şu andan itibaren hep başlıyorlar. Zaten yaşları çok küçük. Yani onlar için değil sadece, yani daha çok küçük onun yaşlarında ya da bizim yaşlarımızda bu durumu yaşayanlar da yani psikolojik enkaz altında kaldılar. Fiziken kurtulmuş olsalar da yani herkesin o şeyi yaşayanlara bile hani benim de ailem orada, söylemiştim zaten, anneannem, teyzem, ailem orada yaşıyor. Onlar da mesela hani çok şükür bir şey yok ama hani mesela bazen herkes arıyor, ay iyiler falan değil mi? Aa, bir şey yok falan diyorlar ama yani ben de hep İzmir'de büyümüş, hep yani İzmir içinde de değil başka bir şehirde de olsa yine aynı şeyleri hissederdim. Çok o bir sürü insanların evleri, iş yerleri yani gerçekten bu çok hiç kolay bir şey değil yani. Düşünsenize bir insanı Allah korusun yani o bir depremde yakınınızı kaybediyorsunuz ve onu bir ömür boyu göremeyeceksiniz. Bir yani o şeyi, o korkuyu zaten kaç nokta altı nokta altı, altı nokta yedi depremi falan söyleniyor ama çok daha üstünde yazıyor yani internette yedi falan hatta yazmaya başlamıştı. Gerçekten yüz on dört kişiye yakın ölü bulunmuş. Gerçekten bütün dünyaya yani çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Umarım bir an önce bu şeyi atlatırız. Bir an önce yani bir daha gerçi böyle bir deprem yaşamayız. Yani hiçbir Türkiye'de yaşamayız. İstanbul'da da falan da çok e, olacağı söyleniyor. Aslında İstanbul'da bekleniyordu. Bayağı bir şaşırttılar İzmir'de. Gerçekten ama böyle kötüye de çekmemek gerektiğini düşünüyorum. Hani fazla da büyütmemek gerektiğini düşünüyorum. Tabii çok büyük bir depremdi ama e, iyi düşünmeye çalışmak. Biraz daha böyle hani Allah korusun olmaz inşallah ama hani bir kere daha olursa, böyle bir şey yaşanırsa İstanbul'da, İzmir'de ya da Türkiye'nin herhangi birinde, bu hiç önemli değil yani. Bizim Türkiye'miz çünkü hani orada olan her şey bize de aslında aynı olmuş. Hani o an belki yaşamasak da o korkuyu, o şeyi yaşıyoruz. Biz de yaşayabilirdik. Yani İzmir'de olduğu gibi atıyorum Antakya'da da olabilirdi ya da başka yerde de olabilirdi. Gerçekten çok zor günler, çok zor şeyler yani. O evleri bir daha Allah korusun oturamıyorlar. Düşünün. Bazen böyle çok böyle isyan ediyoruz, şey yapıyoruz ama biraz daha hani korunma yöntemlerini falan belki şey yapabiliriz. Gerçi yine olmuştan yani ölmüşten olacağı çare yok derler ama ama yine de biraz daha böyle sakin kalıp daha böyle biraz daha olaylara ılımlı yaklaşabiliriz. Şükredebiliriz. Yani o anda Allah korusun benim de mesela bir yakınıma bir şey olabilirdi ya da başkasının bir yakınına bir şey olabilirdi. Ben orada olabilirdim, oraya gitmiş olabilirdim. Yani hepimizin başına gelebilecek şeyler. O yüzden hani biraz empati yapmak gerektiğini düşünüyorum. Böyle negatif bir yorum yapmak yerine, hani negatif bir şey yazmak yerine mesela atıyorum Aa yine olacakmış, ya yine edecekmiş, yine bekleniyormuş demek yerine biraz daha bir şey olmayacak, iyi düşün, çok şükür bir şey olmadı e, denmesinin taraftarıyım ben gerçekten. Böyle psikolojik baskı yapmanın da birine hani, hani belki iyi niyetinden söylüyor karşındaki kişi ama o an onlar zaten çok zor şeyler yaşıyor ve bayağı bir yani şeyli derecede bir depremde öyle bir üç nokta dört nokta mesela bizde de çok sürekli olur. Hatay'da da deprem çok fazla sık olur. Senede bir kere iki kere Allah korusun. Kimse, yani hiçbir yerde yaşanmasın bir daha, İzmir'de de İstanbul'da da Hatay'da da, yani dünyanın Türkiye'nin herhangi hiçbir yerinde yaşanmasın. Yani tek temennim bu. Ailelerini kaybedenler de Allah sabır versin ama biraz empati yapmak gerektiğini düşünüyorum. Aa şöyle olacak, böyle olacak. Yani bunu Allah'tan başka kimse bilemez. Hani kimsenin bilebileceği bir şey değil. Belki dışarıda olursunuz, arabanın içinde böyle hıp hızlı bir şekilde yüz seksenle gidersiniz. Ama Allah sizi korun. Bu kader kaderin bir oyunudur yani, bir şey olmaz. Ama evde uyuduğunuz yerde atıyorum o koltuk devrilir, atıyorum beyin kanamasından ölürsünüz. Bu yani biraz Allah'tan kaynaklı olan bir şey. Ne bileyim, kader denen bir olay var. Yani evde otururken şu mesela atıyorum bu sehpanın üzerime düşüp ölmeyeceğimi nereden biliyorsunuz? Yani o yüzden çok böyle kötüyü düşünmemek, kötü enerji çekmemekten yanayım ben. Ben de mesela atıyorum basit bir örnek olacak belki ama mesela okulda dersimiz oluyor, proje jürimiz vesaire oluyor, sınavımız oluyor. Çok heyecanlıyız, korkuyoruz, ay hoca beğenmezse, ay şöyle olursa, ay böyle olursa diye de korkuyu üstümüze çekiyoruz. Gerçekten böyle bildiğimiz şeyleri unutuyor hale geliyoruz bazen. O yüzden ben biraz kötüyü büyütmemek, yani tabii ki de iyiyim dediğiniz zaman iyi olmayı, kötüyüm dediğinde böyle kendini zorlayıp böyle psikolojik baskı yapıp iyi olun demiyorum. Gerçekten zor şeyler bunlar. Yani şeyden eleştirmiyorum da büyütü, büyütülüyor bu şey. Yani gerçekten psikolojik olarak çok büyük baskı oluyor ama çok fazla büyütmemek gerektiğini, çok fazla ay çok kötüyüm, ay çok iyiyim ya da ay çok felaket ne olacak, öleceğim, gebereceğim gibi böyle kendi kendimize psikolojik baskı ve çevreden böyle bize gelen psikolojik baskı yapmak yerine onu nasıl hani onu nasıl idare edeceğimize ya da geçecek kendi kendimizi böyle motive edip biraz psikolog değilim ben ama hani kendi kendimizi biraz ben tedavi etme taraftarıyım hani. Tabii ki de başkaları, başkalarının desteğine ihtiyaç olabilirsin. Hani de böyle depremde hani doğal olaylar, hani doğal afettir, koronadır, hastalıktır vesaire, onlardan bahsetmiyorum ama yani genelde hani bunları kendi kendimize böyle büyütmeden, çok böyle şükrederek gerçekten bu koronadan da, korona zamanında da mesela atıyorum zaten hala korona zamanındayız ama bu depremden beri zaten kimle konuşsam hep korona mı oldu falan, korona, koronayı unuttuk gibi laflar söyledi. Allah korusun tabii o da şey vermesin. Ben de mesela dört haftadan beri falan mesela yaklaşık evrim on ikisinde falan hastanedeki işlerimi aldırmaya gitmiştim. on ikisinde ama çıkmak istiyorum, dışarı çıkmak istiyorum, bakmak istiyorum deyip duruyordum. Ama o Ağustos'un sonundan beri, Eylül'ün neredeyse ortasında bile on güne, on beş güne yakın hastanede yatmıştım.
iki üç dört haftamı, bir ayımı evde geçirmiştim. Yatakta yatar bir şekilde, gerçekten kötü bir şekilde. O günleri ne çabuk unutuyoruz diyorum yani. İyi olduğumuzda böyle hiç hasta olmamız ya da kötü olmamız aklımıza gelmiyor. Sürekli böyle bir kötü enerji çekiyoruz. Ya dışarı çıkmayı, ya dışarı çık ya, ama biraz da dikkat etme taraftarıyım ben. Ben de bazen diyorum ya kendine gel, iyisin, sağlığın yerinde. Yani ya Allah korusun bir hasta olsan, gitsen orada şey yapsan, yani olması bile, yani bu hastalığın Allah korusun olmak bile insanı tedirgin ediyor. Ben başka arkadaşlarımı falan bile duyuyorum, babalarını, ailelerini kaybeden. Yani inanamıyorum diyorum, nasıl bir şey bize böyle bu kadar hakim olabiliyor. Ama biraz daha dikkat etmek taraftarındayım gerçekten. Evimizdeyiz çok şükür, yemeğimizi yiyoruz, içmemizi içiyoruz, sağlıklıyız. Yani biraz şükretmek yerine, böbürlenmemek yerine, aa, şuraya gitme modunda bir şey olmaması gerektiği taraftarındayım aynı zamanda. Tabii yerine gelir sosyalleşiriz, yerine gelir aile, ailemize bir yemeğe gideriz falan, onlardan bahsetmiyorum. Hani belli ölçüleri şey yapmaktan şey ziyade, ama ben mesela şu anda o kadar hani korunuyorum ki hem biraz ameliyat olduğumdan dolayı hem bu koronadan dolayı gerçekten çok çok dikkat ediyorum. Ve başkalarına çok dikkat etmesi taraftarıyım. Mesela birini duyuyorum e, olmuş mesela, Allah korusun, adını söylemek istemiyorum işte bu virüsün. E, ondan sonra geçmiş. Ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi o günleri unutuyor. Bitti. Ya onu tam tersi daha çok dikkat etmen lazım. Senin daha çok insanları, hani kendini düşünmüyorsan çevrendeki insanları hani şey yapman lazım. Yani çevrendeki insanlar olmasın diye daha çok dikkat etmen lazım. Ama gerçekten insanların böyle görüyorum dışarıda e, maskesiz, yani dışarıda görüyorum derken duyuyorum annemden falan mesela. Aa diyor şuraya gittim diyor, markete gittim, bir tane şey yok. Maske takan yok. Mesela Atatürk Caddesi var bizde, hep böyle yürüyüş falan genelde yapıyor, yapıyorlar işlerini falan, hani çalışanlar, dükkanlar falan. Öğrenciler, büyükler, yetişkinler, doğru düzgün hiç kimsede maske yok. Maskeye resmen boyunluk olarak falan takıyorlar. Gerçekten bu da çok yanlış. Yani buna da çok karşıyım ben. Bilmiyorum neden böyle insanlar böyle bu kadar bilinçsiz, bu kadar şey. Biraz kabullenmek e, gereğinde, kabullenmelerim, kabullenmemiz gerektiğini de düşünüyorum ben. Yani bu böyle bir virüs geldi Mart ayından beri, hatta Ocak Şubat ayından beri aslında da hani bizde olarak böyle Türkiye'de yani geldiğinden bahsediyorum, Mart'tan beri. Ya maske takma zorunluluğu geldi. Sen maskeyi takacaksın. Artık bunu kabullenin. Elini, yani ben mesela gerçekten hiç abartmıyorum. on dakikada bir elimi geçip çıkıp yıkıyorum. Ondan sonra işte yani her gün olmasam da bir gün bir gün var bir gün yok duş oluyorum şu an artık havalar falan soğuduğu için üşütmeyeyim diye, bir de ameliyat olduğum için hani böyle gaz falan hani safra kesemden dolayı olmaması gerekiyor. O yüzden hani çok dikkat ediyorum.
Uzun kollar falan giydim. Bugün hani video çekeceğim de bir de gündüz biraz daha sıcak diye yarım kolu falan giydim ama gerçekten çok dikkat ediyorum. Kimse öpüşmüyor. Anneme sarılamıyorum. Annem geliyor bazen artık hani karnıma sarılıyor falan, öpüyor. O şekilde oluyor. Gerçekten düşün kendi ailen de böyle abim mesela, abim de mesela çok fazla çok hani annem bir şey rica etmesi, şey yapmasa falan dışarı çıkmıyor. Gerçekten aile olarak da çok dikkat ediyoruz. Gelenler de o şekilde, hatta gelmeyenler bile oluyor ama hani gerçekten insanları anlamıyorum. Bir de hiçbir şey olmamış gibi böyle dışarı gidiyorlar, yemeğe gidiyorlar, gezmeye, tozmaya gidiyorlar. Ya şimdi gezme tozma tamam, hani bir arada bir sırada gidin de yani böyle doğum günü partileriymiş, bilmem ne düğünlermiş, nişanlarmış. O kadar gereksiz geliyor ki bana şu anda gerçekten. İnsanları hiç anlamıyorum. Hiç böyle olmayacakmış gibi. Allah korusun hepimizin başınıza, başına gelebilecek bir durum bu. Yani biraz daha dikkat edilmesi taraftarıyım. Ben deprem içinde gerçekten çok çok üzgünüm. Gerçekten Allah herkese sabır versin, ailelerine. Gerçekten burada söylemekle belki oradan hani belki düşünen olabilir kolay söylemek ama yok, kendimi onların yerine koyuyorum. Benim ailemin, benim bir tanıdığım arkadaşımın da başına gelebilir bu. Gelebilir. O yüzden biraz empati yapmak gerektiğini düşünüyorum. Bu devirde biraz daha böyle ılımlı yaklaşmayı, daha böyle pozitif olmayı, biraz daha sabırlı olmayı, biraz daha sakin kalmayı. Allah korusun bir daha yaşanmaz bu ama e, hani ona göre artık tedbirler almayı. Çünkü Türkiye bir deprem bölgesi olarak hani İzmir'de özellikle İstanbul gibi hani büyük yer, büyük şehirlerde daha çok böyle riskleri oluyor ama hani ona göre aslında bir sürü dikkat edebiliriz diye düşünüyorum. Biraz daha bu şekilde böyle bir iç dökme videosu gibi bir şey yapmak istedim bugün. Hem ben kendimi hani size daha fazla araya açmam gibi, hem de sizinle böyle etkileşimde oluruz gibi, acılarınızı paylaşmak gibi bir video çekmek istedim. Başka bir video şey içimden gelmedi yani, bunu zaten geçen haftadan beri düşünüyordum aslında ama ben de psikolojik olarak hazır olmadığımda gerçekten yaşamamama rağmen, orada olmamama rağmen ben zaten şey yaptığımda, depremin anını öğrendiğim zaman dersten çıkmıştım. Hatta e, internetteydim, ödev atıyordum. Tam o sırada annem aradı, dedi İzmir'de deprem oldu. Hemen anneannemi falan aradım zaten. Felaket. Gelecekler mesela, gelemiyorlar. Baya bir kötü bir durum yani. Allah korusun gerçekten, Allah herkese sabır versin. Umarım bir daha da İzmir'de de İstanbul'da da yani umarım yaşanmaz diyorum. Yaşanırsa da en yani yani düşünmek bile istemiyorum. İnşallah çok ciddi bir deprem olmaz diye düşünüyorum ama biraz daha böyle çevremize de böyle negatif yorumlar, böyle kötüyü büyütmemeye, çok fazla hatırlamamayı gerektiğini düşünüyorum. Çok fazla yardımlar yapılıyor, şeyler yapılıyor. Herkes elinden gelen destek olmaya çalışıyor. Ben de destek olmaya çalışıyorum, paylaşıyorum, ediyorum falan ama yani yine de işte ne bileyim orada tabii ki de o anki hani insanların yaşadıklarını birebir hani yaşamıyor gibi görünsek de gerçekten gönülden, içten hani acılarını paylaşıyoruz.
Biraz daha sabırlı olmayı, umarım hakka şeyli olmayı diliyorum. İnşallah en kısa zamanda bu zorlu süreci atlatırız. Böyle bir video çekmiştim. Bugünler de geçecek umarım. Yani ama bir, bir bazı şeyleri kabullenmemiz gerektiğini, gerektiğini ta- taraftarıyım ben. Koronanın, maskeyi takmanın, dakikada bir el yıkamanın, sürekli duşa girmenin, daha temiz olmanın, insanlarla sosyal mesafeyi. Ya ben bazılarını duyuyorum, işte evlerine falan mesela şeyler geliyormuş ki onlar da hani öyle bir geleceği zaman şey testi yaptırman lazım. Ben de ameliyata gireceğim zaman şey testi yaptırmıştım işte, Covid testi. Yani mecburen yaptırmak zorundasın. Sen başkalarını değil, başkaları da orada hani oraya girenler, çıkanlar oluyor o doktor için, kendin için. Onlar da zaten sürekli çok dikkat ediyor. Şok geçiriyorum gerçekten, nasıl böyle insanlar bu kadar bilinçsiz bir şekilde davranabiliyor diye. Aklım almıyor gerçekten. Bilmiyorum, biraz daha hani umarım en kısa zamanda geçer ama şu an yani bunun, bu şu depremin, benim ailem de orada, arkadaşlarımdan da çok olanlar var. Üniversitede mesela tek başına orada yaşayan arkadaşlarım da var. Gerçekten çok kötü, yalnız olanlar var. Şükretmek gerektiğine inanıyorum. Yani şu an ben bu videoyu çekiyorsam ya da siz bu videoyu izliyorsanız gerçekten şükretmeliyiz yani bence. Bu şeyleri çok çabuk unutuyoruz. Böyle hastalıktı, sağlıktı, oydu buydu. Gerçekten bu dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yok. Gerçekten sağlığın varsa varsın, yoksa şey yani. Yoksa canın sağ olsun diyorum. Gerçekten yoksa hiçbir şeyin anlamı olmuyor. O yüzden biraz daha şükretmek gerektiğine inanıyorum. Dua etmenin ne kadar güzel, ne kadar böyle içten ferahlatıcı olduğunu düşünüyorum. Böyle bu durumda isyan etmenin, böyle feryat figan şey yapmanın, ağlamanın, daha da büyütmenin e, anlamı olmadığını düşünüyorum ben. Umarım bu videomu keyifle izlersiniz. İzlediğiniz için de şimdiden çok teşekkür ediyorum sizlere. Böyle bir video çekmek istedim sizin için. İçimi dökmek istedim. Sizin derdinizi, acılarınızı paylaşmak istedim. O şekilde sizin böyle bu şekilde yanınız, yanınızda hissettirmek istedim kendimi. Öyle bir videoydu. Ee, klasik söylemeyeceğim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Tabii isterseniz yani kanalıma abone olmak isterseniz abone olursanız çok çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. İnşallah bu günler geçecek. Bu günleri atlatacak. Atlatacağız. En kısa zamanda diliyorum. Tek temennim, tek duam o. Gerçekten hepinizi çok seviyorum. Kucak dolusu sevgilerimle. Hoşça kalın.